Bitçileri gördük ya zaten onun başlığı görmüyor musunuz? O zaten belli bir şeydi. Ben uzun zamandır söylüyordum bunu. Oradaki yani bu iOS'ta vardı zaten. Önce daha P C'de vardı. Sonra P C'deki düzeldi. Sonra iOS'ta vardı hala. Sonra iOS'u düzelttiler. Android'de bugün düzelttiler. Ya bu şimdi bir şimdi bu kara para aklama değil. Bir de şimdi ilk önce böyle bir insanlar onu söylüyor. Bit olayını konuşalım bir. Bir millet kara para, hayır aklama değil arkadaşlar. Bu bu şirk, bu siz şeyi Twitch'i dolandırma. Yine illegal. O ayrı bir konu. Yine illegal ama şu bağlamda illegal. Devlet bazında illegal değil bu yaptığı. Devlet gözünde dümdüz hiçbir şey yok. Twitch bazında illegal ve Twitch dava etse Twitch davayı kazanır. Çünkü T O S'ta da Terms of Service'da da kullanıcı şeylerinde de dava açabileceği yazıyor. Dava açacağını sanıyor muyum? Hayır. Ee, o ayrı bir konu da edebilir. Yani oradaki şeyde yazıyor. Yaptığı şey şu. İnsanların yaptığı şey şu. Ee, bit konusunda olay şöyle çalışıyordu abi. Bit'in şimdi normalde bit stabil. Yani bir kırk dolar galiba. Hani yüz bit bir kırk dolar. Siz alırken bir kırk dolar veriyorsunuz. bir nokta kırk cent veriyorsunuz. Twitch'te yüz bit veriyor. yüz biti yayıncı attığında yayıncı da bir dolar kazanıyor. Ee, Twitch'in içine geliyor yine sanki. Arkadaşlar yani nasıl işine gelebilir? Nasıl bir mantık bu? Para kaybediyor Twitch. Nasıl bir... <laughs> Salak mısınız? <laughs> Nasıl ediyor? Matematik nerede? Değilim işte, değil olduğunu, salak olmadığını biliyorum. O yüzden düşünmeni sağlamaya çalışıyorum. Eminim yani salak olmadığını. O yüzden soruyorum. Neyse, ondan sonra tabii e, bu dediğim gibi bir paritesi var. Şimdi diğer bütün ülkelerde o e, ekonomi üç aşağı beş yukarı biraz stabil olduğu için, hani kötü olsa bile stabil olduğu için bir günde yaklaşık kur beş yüz değer değiştirmiyor. Veya e, bir hafta içinde hani on yediden on ikiye, on ikiden on sekize, on sekizden yirmi ikiye, yirmi ikiden on ikiye geri dönmüyor. Bu biraz karışık bir durum oluyor. Şimdi Twitch'in sistemi de şöyle çalışıyor anladığım kadarıyla bu arada, bu şey dışarıdan bakıyoruz tabii ki de. Bitleri T L'ye çeviriyorlar ama dinamik bir price'e, dinamik bir fiyata göre çevirmiyorlar. Bir dolara göre çevirmiyorlar yani. O anda bir doların T L fiyatına göre yazmıyor hiçbir zaman. Adamlar dümdüz elle kendi update diyorlar bunları.
Yani sıkıntı orada başlıyor. Bu herifler o yüzden uzun süre boyunca kuru, kur on sekiz iken kur on ikide, onda kaldı galiba. Ee, kur onda kaldığı için yani bir bit e, bir nokta kırk bit aldığında e, yani yüz bit aldığında bir nokta kırk kuruş veriyorsun ya, bir nokta kırk dolar veriyorsun ya. O bir nokta kırk normalde yirmi beş otuz T L etmesi gerekirken on dört T L veriyordun. Ha, hızımıza yetişemediler. İnsanlar bu dönemde hayvan gibi bit almış. Ondan sonra adam biti longlamış. Yani adam biti longlamış dümdüz. Yani bunları alanlar biti longlamış. Biti almış, beklemiş abi bitle. Sonra bit ee, yani bit longlamamış da yani o dönemde bile aldığında dümdüz kendisine attığında, çünkü o noktada, o noktada bile on altı dolardı. O, dolar on altı idi. Hani on dolara, hani dolar bir dolar ondan on T L gibi alıyordu. Verdiğinde altı T L havadan kazanıyor. Yokluktan T L kazanıyordu direkt. Yani böyle bir problem var. Şimdi bunun illegal kısmı nerede geliyor? Şimdi bunu yapıp yayıncıya atmanız teknik olarak illegal değil. Çünkü Twitch size zaten böyle bir imkan sağlıyor. Twitch böyle bir imkan sağladığı için bunu sizin yapmanız normal bir şey zaten. Hani zaten hani siz bit almak zorundasınız. Hani almak zorundasınız dedim, hani o yoldan almak zorundasın. Sen bunu sa- satın aldığında zaten illegal bir şey yapmıyorsun. Başka bir yöntemin yok bit almak için. Sıkıntı bunu alıp başkalarına satmak, hani ustam yarısını bana ver veya hani o karı bana ver demek veya kendinin kendine yan hesaplarından atmak. O illegal işte. Ki o da Terms of Service'a aykırı. Ee, Türkiye'de tabii herkes de çakal olduğu için anasını satayım. Herkes ekonomist, herkes çakal olduğu için tabii ki de bu açığı görüp voleyi çakmışız. Yani hiç şaşırtmadı Türkiye'de olması. Banlanırlar mı? Banlanırlar. Ben Twitch'in çalışan adamlar hiçbir şeyle ilgilenmiyor. İki tane yöneticisi var, iki tane ışından boşluğunu var, gerisi boş. Abi öyle çalışmıyor. Şimdi bak dediğim gibi bak en, en düz mantıkta anlatayım mı? Şimdi biz bu tür şeylere alışırız arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Adam bu Twitch'in bit sistemini mesela Apple Apple'a veya Android'e App Store'a bu tür bitleri hani Apple Store'dan veya Google Pay'den alabiliyorsun ya. Bunlar package olarak koyuluyor. Geçen bit olayından kimse banlanmadı, bundan banlanacaklar. Geçen bit olayından bayağı banlanan oldu bu arada. Siz hiçbir zaman asla geriye dönüp bakmadığınız için böyle düşünüyorsunuz. Yani onun Excel'ini ben tutuyorum. Hayvan gibi banlanan var. Ama yani siz hiçbir zaman kaynaklı konuşmanızın kaynak götünüz olduğu için böyle konuşmaya devam. Hani istediğim kadar yine banlanmadı. Daha fazla kişi banlanması gerektiğini düşünüyorum ama orada legal ayrı baş, başka şeyler var herhalde. Neyse.
Ee, itiraf eden bazıları bana işte itiraf eden kısmında problem oluyor. İtiraf eden değil de onu datayla kanıtlayabilmen lazım. İtiraf eden olunca olmuyor. Çünkü itiraf legal bir şey değil düzgün bir şekilde arkadaşlar. Yani keşke olsa ama değil. Yani Twitch üzerinden itiraf legal bir şey değil. Öyle diyeyim. Paylaş exe. Niye paylaşayım oğlum sen, senle? Her boku ben mi yapayım? Yani her boku zaten ben yapıyorum. Yani böyle atıp konuşmak kolay arkadaşlar. Neyse. Ee, neyse şey konuşuyor söylüyordum. Ee, şey kısmını konuşuyordum direkt yine bu bit olaylarında. Ya ben bu herif değil banlanacağını, banlanacağını, banlanacağını zaten düşünüyorum da. Peki banlanacağını yeni hesap açına devam edenler ederler. Ederler. Ha şeyden şey kolayında konuşuyordum. Abi adamlar mesela Amerika'da yönetiyor bunu. Mesela app'lerin publishlenmesi, cartların, curtların publishlenmesi. Yani şirket büyüdükçe bu hani Twitch üzerine demiyorum. Amazon, Microsoft, Facebook, Twitter bilmem ne. Hani şirket büyüdükçe şey yok olmaya başlıyor. Hani komünikasyon yani bir, bir değişiklik, bir değişiklikten kastım yani bir tane butonun yeşilden pembeye dönmesi yaklaşık olarak elli yıl sürüyor. Yani cidden elli yıl sürüyor. Yani çok aptalca bir şey ama şirket büyüdükçe işler daha hızlanır diye düşünüyorsun. Daha fazla eleman var, daha yavaş sürüyor. I P ban aslında. Oğlum I P ban ne Türkiye'de? Modemi kapatıp açtım geçtim. Türkiye'de I P ban'ın olayı yok ki. <laughs> Modemi kapatıp açıyorsun, I P ban bitiyor. Neyse ondan sonra ee, bu yüzden bazı mesela bu mesela iOS'ta güncellediler, Android'de unuttular büyük ihtimalle veya Android'de o mesaj şeyi ilettiler. Arada kayboldu, yol şey gitti tamamen. Ha bir de tek Türkiye'de olan bir sorun ya bu. O da çok aptalca. Yani şey yani tek Türkiye'de ol, olan sorundan kastım şu. Dolar bu kadar hızlı oynadığı için hani edge case'ler vardır yazılımda. Yani asla kimsenin düşünemeyeceği, düşünmediği problemler vardır. Tek Türkiye'de değil, tek Türkiye'de <laughs> abi işte. Yani şey olarak tek Türkiye'de. Bitin yani o doların o kadar hızlı böyle yukarı aşağı yapması. Yani o şey orada problem oluyor. Çok yukarı aşağı oynadığı için problem oluyor zaten bunlar. Peki bitleri farklı I P'ye sahip yan hesaplarından ailelerinden birine atsa ne olacak? Yakalayamayacaksın. Yani yakalanmama yolu var. Bunu yayında söylemeyeceğim çünkü heriflere akıl vermek istemiyorum. Ama yakalanmayabilirsin. Abi yayıncılar arasında ayda yirmi k dolar alan var. Ben kimse biti dört yüz k yatıracağını düşünmüyorum. Abi ben düşünüyorum. Niye düşünmeyesin? Dünyanın en basic şeyi dört yüz k yatırıyorsun, altı yüz k alıyorsun. Niye yatırmayasın ki? yüzde yüz çalışan sistem.
Legal çünkü yani şey olarak hani şey olarak yani sistemsel olarak gözüktüğünde legal gözüküyor çünkü. Yani garanti kar. Niye yatırmayasın? Vergilendirirse bilmem. Ben o heriflerin hiçbirinin vergi verdiğini düşünmüyorum. Bir gün ama devlet inşallah siker hepsini. Alabilirsin. Dantus. Tabii zaten illegal değil. TOS'a aykırı. Twitch'in kurallarına aykırı yaptığı şey. İllegal değil teknik olarak. Etiklik falan onlar ayrı. Yakalamaya gerek yok ki izlenme sayın belli, kazandığın para belli. Gel arkadaşım göster kanıtı demesi lazım. İş üstünde yakalamaya gerek yok adamları. Ee, abi işte bak dediğin şey yine şu yüzden mantıklı değil. Çünkü Türkiye dışında dört bin dolarlık bit o kadar ekst- yani ekstrem, hala çok ekstrem. Ama yani o kadar izlenen adam dört bin dolarlık bit aldığı şeyler var. Dediğim gibi iki chatter olayı tabii ki de kesinlikle katılıyorum. Onlar edge case olması lazım ki belki de triggerlanmıştır. Hani şeyi de bilmiyoruz. Hani arka tarafta belki bu fraud departmanı triggerlamıştır. Onu bilmiyorum. Bilmediğim için yorum yapamam da. Ha yo tabii canım, herifin yaptığı direkt Twitch üzerinde illegal. TOS'a aykırı direkt. Yani biti, bitin ticaretini yapamazsın. O ayrı bir konu zaten. Gizleyebiliyorsun ya, Antropos diyebiliyorum. Bit açın sana bit mi geliyor, para değeri mi? Para değeri geliyor. yüz bit yüz bit bir dolar. Bit, bitten Twitch pay almıyor. Yayıncıdan. Alandan alıyor. Adam itiraf ediyor. Ya diyorum ya, adamın kafasında çünkü bu legal bir şey. Yani adamın kafasında bu çünkü illegal bir şey değil. Açık vardı siktim diye düşünüyor. Tam bir Türk kafası abi. Bütün YouTube'da bir milyon abonesi olmuş ilginç gelmedi mi? Gelmedi. Bottur büyük ihtimalle. Yani <laughs> o yüzden YouTube yani devlet gözünde legal. Twitch gözünde değil. Twitch gözünde yaptığın TOS'a aykırı ve illegal. Twitch sana dava açtığında o parayı ayrı ayrı alır. Bu olayın savunması. Evet abi, bu olayların savunması filan, birisinin bunun savunması filan komik yani. Yani savunulamaz bir durum da neyse. Ya hesap kuzenim dese Twitch davası kaybeden, kaybetmez mi? Twitch mi? Twitch kaybetmez o davayı. Niye kaybetsin? Yani kendisine para gidiyor. Peki yine hiçbir şey olmayacak değil mi? Oğlum geçen sefer arkadaşlar, geçen sefer Twitch hiçbir şey olmamış gibi davranmadı. Arka tarafta banlandı. Sadece sizin beklediğiniz şey, yani Türkiye'de her şey Twitter'da sosyal medya hukuku olduğu için açıklama olsun istiyorsunuz. Yani Twitter'dan Twitch Türkçe hepsini siktik abi, koyduk siktik bum be diye bir şey bekliyorsunuz. Öyle bir şey yapılmaz. Asla yapılmaz. Yurt dışında asla böyle bir şey olmaz. Gamba için yapma. Gamba çok farklı bir durumda.
Siz cadı avı istiyorsunuz. Cadı avı diye bir şey olmayacak yani. Kumar için aksiyon çok farklı. Kumarın çünkü yasası var. Ya bir de şöyle bir şey var. Kumar ya dediğim gibi bir yani Türkiye'de olan olay var, globalde olan olay var. Bir de elinde sonunda bu gerçek de var. Şimdi bunu da kabul edelim. Yani Türkiye Twitch'te kaçıncı? Hem izlenme olarak hem para getirme olarak ve bilmem ne olarak. Yani Frosty diyemez. Demezsin. Hukuk olarak demezsin. Yani beyni olan bir firmaysa bu dediğini demez. Çünkü yani Twitch bunu çıkıp araştırıyoruz dediği anda böyle bir şey olduğunu kabul etmek ve legal olarak kendini zan altına bırakma oluyor. Hani ben de dediğine katılıyorum demez. Kabul etmek araştırıyoruz diyoruz. Araştırması kabul etmede acknowledgement olması demek. O tür şeyler direkt davaya ön, aç, ön ayaktır. Davacı olursa da yola çıkıyor. Ee, ama bu para aklama değil. Şu andaki para aklama değil. Ne alaka? Abi Amerika yasası böyle bir şey Frosty. Bir şey acknowledge'lamak Amerika'da ben bundan psikolojik olarak e, etkilendim demeye ön, armaya, ön ayak oluyor. Ya oğlum geçen gün şey ben hayatımda gördüğüm en salakça davayı gördüm. Kelimeyle alakası yok işte. Investigation'da başlattığın anda ona acknowledgement, böyle bir şey gördüğünün an söylüyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani arka tarafta da investigation olmuştur. Bunu ama sen sosyal medyadan duyurduğun anda direkt legal dokümana düşüyorsun teknik olarak. Çünkü sosyal medyayı legal doküman olarak kullanabiliyorlar Amerika'da. Sana hiçbir bitçi banlanmadı. İşte ya bak diyorum ya, banlanan çok adam var. Ama ee, elinde sonunda şu kısım devreye giriyor. Dedim ya hukuk kesinlikle arkada bir bok oldu. Ben de bilmiyorum. Hani ben de bilmiyorum. Orada bence de yapılması gereken her şey yapılmadı. Orada mesela kesinlikle halının altına bir şeyler itildi de. Yani iki K izlemesi var ya, yine izleyiciye yazar eninde sonunda. Hem Twitch hem izleyiciye yazar. Biz de çok seviyoruz yani bütün yani Türkiye diyorum ya, en sevdiğim en güzel laflardan birisi de o şey abi. Yok Frost bayağı banlanan var. Yani şöyle söyleyeyim. Ya bütün bu olaylara zaten girmiş iki yüz iki yüz elli isim var bu arada. Hatta daha da fazla galiba. Çok çok fazla isim vardı. Yani şöyle söyleyeyim, elli, elli ile yetmiş arasında insan banlı. Daha da fazla galiba. Ben sana paylaşırım o sheet'i. Sen, sen bakabilirsin. Ban peki ona bakamıyorum. Kendi hesabını kapatıp kapatmadığını, ban olup olmadığını bakamıyorsun.
Bizim de paylaş. Yok. Aa, Tropik halledeceğiz. Longa mı yatırdın ustam? Longa mı yatırdın? Ya zaten şöyle bir şey var. Eninde sonunda Twitch'in de yapabileceği bir şey yok yani şey konusunda. Mesela az birisi şey demiş. E, Twitch'ten banlansa e, yeni hesap açıp yapacak. Onun noktada Twitch'in yapabileceği bir şey yok. Türkiye'de çünkü I P ban atamıyorsun. Yani Türkiye'de I P ban atmak mümkün değil. Adam modemi kapatıp açtığında yani düzeliyor direkt. Yani Türkiye'de ciddi ciddi yani I P ban böyle geçiyorsun. Mac ban atsalar, Mac ban atamazsın. Twitch bence bu tarz şeyleri moderatörü Doktor Disrespect olayında aynı şey oldu. Oğlum Doktor Disrespect olayında ne olduğunu bilmiyoruz Allah aşkına. Ne ol- hiçbir şey bilmediğim bir konumu iyi modere edemiyorlar deme. E, bu konuda kat- katılıyorum bu arada ben de size. İyi yönetemediklerine bit konusunda ama Doktor Disrespect olayında ne olduğunu bilmiyoruz bile. Ki Doktor Disrespect o konuda ittirmiyorsa demek ki haklı Twitch. Yani çünkü haksız olsaydı Doktor Disrespect sikerdi onu büyük ihtimalle çünkü. Phantom ile senaryosuna dava açtı. Kaybetti bu arada Phantom değil mi onu? Evet, iki tarafta susmuş. Çok enteresan abi. Doktor Disrespect'e ne oldu cidden çok merak ediyorum ya. İnanılmaz bir gerçek yani o. Evet, ben de katılıyorum. Doktor Disrespect haklı olsaydı, yani yüzde elli bir haklı olduğunu düşünseydi sike sike alırdı o parayı. Ya o yüzden bilmiyorum. Benim en çok soracağım şeylerden birisi o. Yani üç kişi falan biliyor herhalde. Bir de hayır, nasıl bilgi sızmadı onu merak ediyorum. Kaç, yani Twitch'te herhalde bütün bu bilgiyi beş kişi beş kişi falan biliyor. Yani çünkü çok az kişinin biliyor olması lazım ki sızmamış. Bu arada şey dediğinizde, dediğinize katılıyorum. Twitch'in hala bit olayında düzgün işlem yapamadığını kesinlikle ben de katılıyorum o konuda. Onu yanlış anlaşılmasın. Sadece hani şeyi de biliyorum ama. Şirket büyüdükçe, hani herhangi bir şirket ee, büyüdükçe abi şey aptallaşıyor. Bütün prosedürler sıçmaya başlıyor. Yani her şey yavaşlıyor. Yani mesela iki saniye sosyal medyadan linçlenmeyi tercih ediyorlar işlem yapmak için. İşlem yapmaksa, yani herhangi bir legal işlem yapmaktansa sosyal medyadan iki gram negatiflik yemeyi tercih ediyorlar şirketler. Ve şeyi de bilmiyorum. Aynen Twitch bu konuda işlem yapmıyor mu yapamıyor mu bilmiyorum. Bilmiyorum. İç, iç detayı bilmediğim üzerine yorum yapamayacağım yani. Yani o, o tür şeyler var. Yani o konuda şeye katılıyorum kesinlikle. Ne? Düzgün işlem fazla bile olur. Düzgün iş işlem yaptı. Şirketin durum beni ilgilendirir. Kullanıcım bunu göze almak zorunda değil. Abi işte bak, ama Twitch'i kullanmaya devam ettiğin sürece Twitch'in işte sikinde değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Twitch'in veya herhangi bir firmanın, bu arada sadece Twitch üzerine konuşmuyorum. Ee, Twitch'in veya herhangi bir platformun etkilediği tek şey vardır. Kullanıcı sayısı, para kazanma.
şeyi. Yani bunları kaybetmediği sürece bu adamlar hiçbir zaman bir işlem yapmayacak zaten. Yok, tekerlekle de filan da alakası yok. Yani bunun her, bütün internetle alakası var yani. Mesela YouTube mesela. YouTube geçen şey update'i getirdi abi. Ee, bu algoritma update'i getirdi biliyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür belki. Twitch şey, e, e, YouTube direkt şey getirdi. Bir algoritma update'i getirdi. Algoritma update'ini geriye dönük getirdi herifler abi. Videolarınızın ilk on beş saniyesinde herhangi bir şekilde küfür, ağır laf, bilmem ne filan ediyorsanız videolarınız demonetize oluyor ve düzeltemiyorsunuz. Ve bunu geriye dönük yaptılar. Ve bu yüzden özellikle gaming channel'ların birçoğu demonetize oldu. Yani bu, onlardan mesela en büyüklerinden birisi R T Game. R T Game'i belki biliyorsunuzdur, denk gelmişsinizdir. R T Game'in hesabı şu anda restricted. Çalışmıyor direkt hesabı. Yani evet, bu arada kesinlikle katılıyorum yani. Ee, çok kanser bir şey. Ama dediğim gibi şirket büyüdükçe aptallaş, yani bu tür şey aptallık çok öne çıkıyor. Küfrü A I mi algılıyor? Tabii. Şey yapıyorsunuz zaten, altyazı açıyorsunuz ya. Onun gibi düşünün. Yani bu tür şeyleri zaten şey yapmak lazım. Yani elinde sonunda eleştirmek lazım abi. Ben de şeye katılıyorum. Mesela Twitch bu Android olayını düzeltebileceği çok zaman vardı. Bu Android olayı, yani bit olayı çok uzun zamandır var. Bit olayı düzeltildi. İki ay önce falan düzeltildi mi bit olayı? Demonetize, depolitize, demonetize abi. iki üç ay önce falan P C ve iOS tarafında düzelttiler. Android tarafı hala açıktı. Ve yani düzeltebilecek zamanları da vardı yani. Ki dediğim gibi bu Twitch'e yazar. Yani Twitch'e şu yüzden yazar. Twitch'e girdi giren. Yani çünkü Twitch tamamen para kaybetti. Bu botman furyası ne zaman dünyada bitmez. Bot bot basma bitmez. İnsanlar yani insanlarda ego olduğu sürece bot basmaya devam edecek insanlar. Bitmez yani. Bitirilemez. YouTube bir T R şirketi, biz ağzına sıçmıştık değil mi? Nasıl yönetiyorsunuz ya? Yabancı olunca bu kadar olmuyor. Abi Türkiye'de düzgün şirket yönetimi yok açıkçası. Türkiye'de dedim ya, yani herkes, hem bu güzel bir şey bu dediğin hani hemen her şeyin karıştırılması, ama Türkiye'de de o aynı zamanda kötü. Mesela biz Türkiye'de WhatsApp şirket şirket şey yapıyoruz. Şirket yönetimi yapıyoruz abi. Herhangi birisine WhatsApp'tan hemen acil ulaşıyorsun abi, şunu hemen halledelim bir şey. Bu, bu prosedür yok. Hani biz bu kadar taşak geçiyoruz firmalarla ama yani Türkiye'deki şirketlerde bunun on beş katı yirmi katı var abi. Hani bunlar komik kalıyor, küçük kalıyor Türkiye için. Hani Türkiye'de daha en temelini söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'de mesai yüzde doksan dokuz ekstra parasız oluyor. Direkt çalışanı sikiyorsun. Hani en baştan buradan başlıyoruz. Yani mesela yurt dışında artık şöyle bir kavram var. Mesela saat beş altıda iş bitiyor ya. O noktadan sonra yazmak Avrupa'da direkt ceza. De, de, şey iş yerine ceza veriyorlar.
Hani direkt bak beşten altıdan sonra sen mail attın ya, ceza direkt o. Hani şirket geliyor, devlet geliyor, siktir lan diyor. E ki mantıklı olan da o bu arada. Evet, elinde sonunda hani varılması gereken nokta da o. İşte bak bugünkü şeye geçelim işte. Abi bugün Getir'le ilgili bir şey getir. Hemen abone olun.